Demek memnun dereng man em çûn hepsê hepsa Silivri hevala me ziyaret kir. Tayb ew tevayî heval wê derê gil İstanbulê xebatê dimeşandin we hevalana bûn. Taybetî ji we re jî pir pir silafa şandin. Heval Mustafa Avcı bû, heval Erdal wan, heval Nihat wan bû, heval Evren wan bû. Belkî hûn gişan nas dikin. Silafê wan jî hebû. Hûn jî zanin em dora mehek nû du meh em jî ji girtîgehê derketin. Hevalê parlamenterê B D P li hepsê bûn. Dora sê çar pênc sal em li girtîgehê de bûn. Va girtina me jî taybetî ser siyaseta Kurda qirkirina operasyona siyasî bû. Vê aliyê jî me jî demek dirêj da bi adeta polîtîka rehîn girtin da me li hepsê zindanê girtin. Fena me hezara heval li hundir bûn. Va hevalê me da li hundirin vê berxwedana xwe dimeşînin kar tînin. Me jî vê ser vê esasî kar û xebatê xwe çawa hûn derve wer dikin, me jî zindanê kar û xebatê xwe şert û mercê wê derê me meşandin dida. Vê aliyê da jî em derketin em hatin vira jî yaklaşık işte bir aydır bölgeden cezaevinden çıktıktan sonra Urfa'da ben de seçim çalışmalarını yürütüyordum. Çok yoğunluklu bir çalışma sürecinin içinden geçiyoruz. Bu konuda da arkadaşlarım buraya ilişkin bir programı bize iletildi. O program çerçevesinde de ben ve Kemal Aktaş arkadaşımız, Van Milletvekili, buradaki çalışmalara dahil olmak için üç dört günlük bir çalışma için buraya geldik. Kısacası şunu ifade etmek istiyorum. Yıllardan beridir üzerimizdeki baskı, zulüm, inkar ve asimilasyon politikalarına karşı büyük bir mücadele yürütülüyor. Bu mücadele çerçevesinde de birçok bedel verdik. Sizler de birçok bedel kuşkusuz verdiniz. Hepimiz halk olarak ciddi bedeller verdik. Ve bu verdiğimiz bedeller çerçevesinde de bizler de kendi varlığımıza, kendi kimliğimize, kendi dilimize sahip çıkmanın e, mücadelesini her zaman bütün engellemelere rağmen e, çalışarak, mücadele ederek sahip çıktık. Ve bugün burada e, bu sahiplenmenin nasıl önemli sonuçlar açığa çıkardığını, nasıl başarılar e, ortaya koyduğunu da çok net bir şekilde sizinle e, beraber burada e, olma itibariyle de bunu görüyoruz. E, bir bütün olarak aslında bizler hem Kürdistan'da hem de Türkiye metropollerinde H D P ile, B D P ile bu mevcut inkar e, ve asimilasyon politikalarına karşı bir mücadeleyi hep beraber güçlü bir şekilde sürdürüyoruz. Kürdistan'da sürdürülen mücadele, Türkiye metropollerinde sürdürülen mücadeleden kesinlikle farklı değildir. Burada H D P çatısı altında yürüttüğümüz mücadelede aynı şekilde halkların kardeşliği ve özgürlüğü mücadelesi olmakla beraber Kürdistan'daki mücadele de o çerçevede gelişiyor. Bir bütün olarak e, bizler de Türkiye'nin demokratikleşmesi, e, Kürt sorunun e, kalıcı ve barışçıl çözümü dahil olmak üzere bütün toplumsal sorunlarımızın gerçek çözüm yerinin e, bu mücadelemizden geçtiğine inanıyoruz. Bugün belki e, bunu iki bir, ikili bir parti şeklinde yürütüyoruz. Barış ve Demokrasi Partisi Kürdistan'da, Halkların Demokrasi Partisi e, Türkiye'de e, olabilir. Ama e, genel e, anlamda baktığımız zaman Halkların Demokrasi Partisi bu bizim taleplerimizi şu ana kadar Barış ve Demokrasi Partisi çatısı altında yürüttüğümüz talepleri daha geniş bir çerçevede merkeze alan e, ve e, bunu gerçekleştirmeyi kendisine amaç edinen bir partidir. Dolayısıyla bizler açısından Halkların Demokrasi Partisi'nin bizim temel stratejik çalışmamız olduğunu ifade etmek gerekiyor. Barış ve Demokrasi Partisi Kürdistan'da neyi ifade ediyorsa aynı şekilde Halkların Demokrasi Partisi de burada onu ifade ediyor. Ve bunun da ötesinde biz Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın da zaten geçmişten beri hayalimdir dediği bir proje olarak da bunu değerlendiriyoruz. Ve bu Halkların Demokrasi Partisi'nde onun stratejik olarak baktığı bir proje olması itibariyle de e, Türkiye'deki genel sorunların çözümü içinde e, temel bir hareket olarak, temel bir parti olarak da görüyoruz. Bugün sizler de bu partinin e, çalışmalarını burada e, e, görüyorsunuz ve bu çalışmanın içerisinde yer alıyorsunuz. Özellikle e, biz zindandan çıktıktan sonra girmeden önceki durumumuz e, üzerinden bir iki şey söylemek gerekirse biz e, bizimle Kürt Hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi ve demokratik siyasal çalışmalar tasfiye edilmeye, ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Ama e, sizlerin ortaya koymuş olduğunuz sahiplenme, direniş, bizim de içerideki direnişimizle bütünleşince bugün e, daha da güçlenerek, daha da büyüyerek e, bu mücadelemizi yürütmek e, yürütmek durumundayız. Ve açığa çıkan durum da bunu gösteriyor. Biz her geçen gün haklı ve e, onurlu e, olarak gördüğümüz mücadelemizde büyüyerek, güçlenerek e, gelişiyoruz. Bu konuda da e, Türkiye'deki Demokrasi mücadelesi, özgürlük mücadelesi, emek mücadelesi de bizim için bu perspektifle baktığımızda oldukça da önemlidir. Ve bunun da bununla büyüyeceğimizi, bununla Türkiye'de gerçek demokrasiyi ve özgürlüğü inşa edeceğimize de sonuna kadar da inanıyoruz. Kuşkusuz her şey e, sadece inanmakla yetmiyor. Bunun için de çalışmak gerekir. Bunun için emek vermek de gerekir. E, bizler de tüm gücümüzle bu çalışmanın içerisinde yer alıp bunun başarısı için, bunun zaferi için e, çalışacağız, e, mücadele edeceğiz. Bugün e, burada da e, bunu, bu kalabalığı, bu e, gözlerinizdeki ışıltıyı görmek de gerçekten benim için de büyük bir mutluluk verici bir durum e, oldu. E, inanıyorum ki bundan sonra da e, bu dediğimiz e, çerçevede hep beraber, hep birlikte Türkiye'deki bütün halkları kucaklayan, bütün ezilenleri kucaklayan bir e, mücadele e, etrafında daha e, başarılı sonuçlar elde eder ve Türkiye'de e, az önce dediğim gibi gerçek barışı, demokrasiyi iyi ve özgürlüğü tesis ederiz. Tekrardan sizleri e, bu e, duygu ve düşüncelerle saygıyla e, selamlıyorum. Bizi ağırladığınız için burada e, bek, e, belki uzun süre beklediniz. Tekrardan size e, bu konuda sizden de özür diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Belediye başkan adayımıza da söz hakkı veriyoruz.